Keyfim çok yerinde. Bugün de yarım saat falan sürüyor. <laughs> Ben de hazır bu istek varken bir video çekeyim dedim. Artık bu o kadar ısrarı sonrasında Nova özel bölüm. Aylardır benden Merlin dokuz, Merlin dokuz diye istiyordu. Bir sürü kitap aldım tabii bu video çekmediğim süreçte. Şöyle göstereyim. Ee, bilgisayar açık. Video yüklüyorum. Şu an biraz uğultu gelebilir. Uçak sesi gibi. O yüzden mikrofonu biraz daha şöyle uzağa koyarsam sesimi biraz daha şey alırsınız. Az bir şey boğuk alırsınız. Bir şey olmaz. Söylememe gerek yok. Hiçbir firmayla, hiçbir yayın eviyle falan anlaşmam yok. Ama şunu söylemem lazım. Kitap yurdundan ne zaman alışveriş yapsam şu şekilde çantayla gönderiyorlar ve muazzam olay. Şimdi sanki bu kitaplar yirmi bir Ocak'ta benim elime geçmemiş gibi utanmadan Mayıs'ın ortasında bu videoyu çekiyoruz. Madem Nova özel bölüm dedik, o yüzden onun istediği kitapla başlıyorum açılışa. Adresim gözüktü mü? Gözüktüyse neyse onu hallederiz editte. Şöyle karton bir kapakla çıkıyor içinden. Efendim Merlin dokuz hayırlı olsun. Ulu Avalon Ağacı dokuzuncu kitap çok şükür çıktı. Çok şükür. Ben bu arada seriyi üçüncü defa bitiriyorum. yedinci kitaba geri döndüm. İşte ya bunlarla alakalı bir bir video yapasım çok geliyor. Yalan yok. Ama altından kalkamam gibi duruyor. Yani hepsini birden biriktirip bir defada salmam gerekiyor ki o yük üzerimde kalmasın. Birinciyi yapacağım, ikinci ne zaman gelecek diyeceksiniz. Üçüncüyü yapacağım, dördüncü ne zaman gelecek? O yüzden öyle bir şey kalkışırsam muhtemelen haberiniz olmaz. Bir hafta sonu bam diye sekiz on tane videoyu yaymış olurum kanalın içine. Ama kitap bu şekilde. Hafif çizikleri var üzerinde. Yalan söylemeyeceğim. Kargolama o kadar da iyi değil demek ki. Bir şey böyle baloncuklu poşetle falan gönderselermiş çok daha güzel olurmuş ama işte son üç kitabımız kaldı bundan sonra. Seriyi bitiriyoruz. Tamamlayacağız. Yazar üç tane daha yan kitap yazacak bununla alakalı. Yayın tarihi verdi mi bilmiyorum. Yan kitapları biz <laughs> iki bin yirmi yedi yirmi sekize kadar görürüz artık. Sonra ben biliyorsunuz ki markete gezmeyi çok severim. Markette özellikle kırtasiye ürünü satılıyorsa, kitaplar falan geldiyse çok severim market gezmeyi. O gezdiğim günlerden birinde bu kitabı daha önce gördünüz mü hatırlamıyorum. Aldığımı gösterdiğimi de hatırlamıyorum. Ama yakın zamanda aldım bu kitabı. N L P tekliği, Neurolink, Neurolink, Nöro, nöro işte o beyinle alakalı olan şey, linguistik, e, nöro dilini, e, o zihin dilini, P'de programlama. Aşırı güzel bilgiler var içerisinde. İşte zihin kodlarımızı aslında sıfır ile yedi yaş arasında aldığımızı ve yetişkinlik çağımızda da bu küçüklükte gördüğümüz o programla devam ettirdiğimizi falan söylüyor en başta. Sonrasında işte bununla alakalı bir tane video çekerim. Çok uzun konu ve çok merak ettiğim bir konu açıkçası. O yüzden bu kitabı bir bitireyim, içinden notlarımı çıkartayım. Bununla alakalı bir tane video çekeriz inşallah.
Duygusal Zeka, bunu da yine o marketlerden birinden aldım. Bu da çok iyi kitap. Sadece bunun gibi değil. Ee, bunun yaprakları böyle sarı sarı düzgün yapraklarken bununki biraz daha griye kaçan bu takvim yaprağı dediğimiz yapraklardan. Ve aslında insanların birkaç kategoriye ayrıldığını ve o duygusal yükü sırtlanma adına, yüklenme adına nelerle karşılaştıklarını anlatıyor bu kitapta. Bazı insanlara anlatırsınız ya kendinizi. Bazısı takma kafana ya der. Yani o kadar ihtiyacınız olmayan bir tavsiyedir ki bu. Hani ya tamam ya takmayayım falan dersiniz ama bomboş bir tavsiyedir açıkçası yani yaşadığınız o anki anlattığınız soruna göre. Bazı insanlar böyle tepki verirken bazıları gerçekten dinliyor ve üzülüyor sizinle birlikte ama bir çözüme kavuşturmuyor. Bazıları da gerçekten bunu dinleyip anlayıp o empatiyi kurup size faydası olacak tavsiyeler verebiliyor ya. Bu tamamen insanların kendi zihinlerinde geliştirdiği bu duygusal zekasıyla alakalı bir şeymiş, durummuş ve insanlarla iletişimimi bambaşka bir noktaya taşıdı bu. Yani ya sen beni anlamıyorsun, sen beni dinlemiyorsun vesaire diye o hırgür çıkartmak yerine ya bunun duygusal zekası ne kadar acaba, <laughs> nasıl dinliyor acaba diye o sorguyu yaptığınızda içinizde insanlarla iletişiminiz bambaşka bir noktaya geliyor. O yüzden tavsiye etmeye ve okunmaya değer bir kitap bence. Meltem Soyugüzel diye bir yazarı var. İsterseniz bakabilirsiniz. Bunun dışında Doğan Cüceloğlu'nun İnsan İnsanı kitabı. Bu kitap benim Doğan Cüceloğlu'ndan okuduğum ilk kitap. iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki gibi falan bir, bir şey için okumuştum. Söylemeyeceğim şimdi ne için olduğunu. Bir yerde kullandım. Ondan sonra böyle üstünkörü okuduğum için çok bir şey anlayamamıştım. Tekrar elime geçince, yani aldıktan sonra bir kere daha okuyayım dedim. Yine bu da insan iletişimi üzerine. Yani bir psikoloğa dönüştüm, farkında mısınız? En son bıraktıktan sonra kanalı, son beş ay öncesinde bıraktıktan sonra şu an daha bir insanları tartan, düzgün iletişim kurabilen birine dönüştüm. Bu benim için faydalı bir şey ama yükü çok ağır. Herkesi anlamak zorunda kalmak, herkesin... Balkona tavuk geldi. Herkesi anlamak zorunda, dinlemek zorundaymışım gibi hissediyorum kendimi. Bu biraz yük veriyor sadece insana, o farkındalık seviyesi yük veriyor. Bunun dışında pek bir sorunum yok. Yani mutluyum gayet okuduğum kitaplardan. Bu gecikmenin şöyle bir faydası oldu. Her birini okuduğum için e, düzgün tavsiyelerde bulunabiliyorum. Eğer bir kitap gösteriyorsam, kitap alışverişi vesaire diye, kenarları bantlıysa böyle o kitabı muhtemelen okumuşumdur. Hani yeni aldım diye yalan konuştuğuma da bakmayın. Sonrasında e, kitabım eksik, dur göstereyim. Şimdi bizim her kitaplıkta, her kırtasiyede bulduğumuz Küçük Prens kitabımız var ya böyle. Normal bildiğiniz Küçük Prens. Bu yazarın yine şu diğer parça parça olan hikayelerinin tam metinlerini aldım. Henüz okuma şansım olmadı. Yani öyle üstünkörü bir baktım ama cidden okumadım. Bak bantlı da değil. Ve bunun dışında Küçük Prens'in İngilizcesini de aldım. Ne mana ne akılla bilmiyorum. Ee, ama ara sıra böyle açıp okumak hoşuma gidiyor. Yabancı bir şeyden, kaynaktan da okumak hoşuma gidiyor. Bakıyorum nasıl çevrilmiş, bir kelime Türkçe'ye nasıl dönmüş falan. Güzel oluyor. Sonrasında Göçmen Kuşlar. Bu kitabı alma hikayem çok başka. Ben sahaf gezmeyi çok severim, tamam mı? Sahaf gezmeyi çok severim. Sahafları sayfasını <laughs> takip etmeyi, gezmeyi çok severim. Ve bir gün işte geziyorum. Şöyle bir kitap buldum. İşte formu iyi. Ne bileyim, kitap hakkında bilgi var işte. Listeden bakıyorum böyle. Ve İşte bu kitabı gördüm, almayı niyet ettim. Bir sepete ekledim. Sonrasında unuttum gitti. Birkaç gün sonra başka bir kitapçıyı, normal kitapçıyı gezerken aynı kitabı yeniden gördüm. Orada da almadım. Şöyle bir inceledim. He dedim, şunlar şunlar oluyormuş. Tamam, burada da bıraktım. Ve sonra üçüncü defa aynı gün içerisinde bir tane markette buldum. Yine bir marketi gezerken üç harfli bir marketti. Sarı, mavi ve kırmızı logosu olan ve anlattıkları kadar güzel kitap. Bir tane kadın eşinin peşine düşüyor. Nereye gitti, ne yaptı falan diye. Birkaç yerinde kadının yaptığı şeyleri ve aldığı kararları sevmedim. Yalan yok. Niye böyle bir şey yaparsın diye bir sorgulamadım değil. Ama genel olarak akıcı, e, okunabilir, benim sevdiğim bir kitap oldu. İthaki Yayınlarından bir, iki, bir tane daha benim kitabım yok muydu? Şimdi ben iki bin yirmi ikide İthaki'den başka kitaplar tanıtmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam Dune bütün serisi vardı. Bir de e, şey, Bayan Peregrine'in e, Tuhaf Çocukları e, serileri gelmişti bana. Onları tanıtırken yanında iki tane şöyle de broşür vardı. Bu lanetli, ben e, diğer kitabı istiyordum. Ben Kirke diye bir kitap vardı. Onu istiyordum. O kitap yoktu aldığım sitenin listesinde. O yüzden bunu da almadım. Ben Kirke'yi de almadım. Onu alacağım yakın zamanda. Şu vardı. Kızların Suskunluğu. Sadece kitabın ilk bölümünü veya beğendikleri bir bölümünü koyuyorlar bu broşürlerin içine. Broşür değil bu, katalog mu ne bilmiyorum ki. Buradan okuyorsunuz o bölümü. İçinize sinerse anlatımı, yazımı nasıl diye. Sonrasında kitabı sipariş ediyorsunuz veya gidip alıyorsunuz. Kızların Suskunluğu'nu aldım. Bunu arkadaşlarımdan biri de okumuştu. Dedim ki bu nasıl bir kitap? Aşırı güzel falan deyince bunu aldım. Henüz okuma fırsatım olmadı ama şöyle söyleyeyim. Dolambaçlı merdivenlerde, daracık basamaklarda ayağımızı basacak yeri zar zor bularak ta tepeye kadar döne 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 tırmandık. Sonunda birden kendimizi geniş boş bir odada bulduk. Anlatım tarzı benim çok hoşuma gidiyor. Yani karakterin kendisinin olması ya da bir topluluğu anlatıyor olması benim o hikayenin içine girmemi kolaylaştırıyor. Bakış açısıyla, tanrısal bakış açısı vardır ya, hani her şeyin ne olduğunu, herkesin ne hissettiğini söyler. Bu biraz bana yavan kalıyor. Hani uzaktan izliyormuşum gibi hissediyorum karakterleri. Ama bu şekilde birincil ağızdan karakterin kendisi olduğunuz zaman çok daha sarıyor sizi hikaye ve okuması daha kolay bir hale geliyor. Bunun dışında İthaki'den Cadının Yüreğini aldım. Bunlar çok eski kitaplar biliyorum ama biraz kitaplığımı eritmem gerekiyordu bunları almak için. Bayağıdır bir sürü birbirinden bağımsız kitap okuyorum. E, o yüzden bunları şimdi zaman geldi. Kozmik Sorular diye bir kitap aldım. Bu işte uzayla falan alakalı, işte gök taşlarıdır, teleskoplardır vesaire e, bilgiler veriyor. Güzel yanı, içeriğine baktım biraz almadan önce. Sonradan sipariş ettim. Şöyle birinin mesela, bilgili biri herhalde bu. Bayağı bilgili <laughs> birine benziyor. Böyle tweetleri var, tamam mı, içinde. Mesela sosyal medyada bir tane görsel paylaşmış. Onun hakkında bir yazı yazmış falan birileri diyelim ki. Ve bunlar hakkında attığı tweetlere kadar buraya şey olarak koymuşlar, böyle kaynak olarak işte şu şu yazılmış, bunlar bunlar olmuş falan gibisinden. Çok günümüz tarzı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Böyle dergimsi İşte formüllerin olduğu, gezegenlerin anlatıldığı falan böyle bir konu işleniyor. Bir konunun üzerine neler paylaşılmış, neler yazılmış, kim neden bu konu hakkında böyle düşünmüş falan diye bir sürü metin var içerisinde. Bazıları uzun, bazıları kısa. İşte atomu parçalamak vesaire vesaire. Upuzun bir kitap. Bunu okumaya şu an cesaretim yok. Yani tamamen buna verebilirim kendime ve işin içinden çıkılmaz bir hale girebilirim. O yüzden böyle bir haftalık falan önümü görebildiğim bir süreçte bu kitabı çöküp hem not çıkartarak hem de içinden bir şeyler alarak, görerek okumaya çalışacağım. O yüzden bu boş bir zamanımı bekliyor. Dorian Gray'in Portresi. Uzun metnini okumuştum ama çizerini çok seviyorum bu serinin ve hikayeleri anlamsız bir şekilde çok şey böyle e, yaptığı betimlemeler, işte metinle alakalı çizdiği görseller vesaire insanı çok mutlu ediyor. E, zaten biliyorum hikayesinin ne olduğunu, ne bittiğini, kitabın <laughs> nereden başlayıp nerede bittiğini. Ama elimin altında bulunsun istedim ve bunu da eklemiş oldum. Bunu da almış oldum. Bir de biliyorsunuz ki Halil Cibran'ın bende bir sürü kitabı var. Onları şu an çıkartmama gerek var mı? Çıkartayım. Sonuçta kitap videosu. Bakarsınız. Halil Cibran hakkında işte Orta Doğu'nun Orta Doğu'nun mu? Ee, bir yerin Doğu'nun mu? <laughs> Nerenin olduğunu unuttum ya. Bir yerin Nietzsche'si diyorlar Halil Cibran için. Kitapları çok sembolik şeyler içeriyor. Ee, anlayamıyorum bazı yerlerini. Yani sadece Ermiş'i belki dört defa okumuşumdur. Kaç defa okudum bilmiyorum. Ne anlatmaya çalıştığını da anlamadım. Yani dini deseniz tam olarak dini değil, felsefi bir yerden bakıyor deseniz felsefi çok az şey var içerisinde metinlerin. Spiritüel deseniz ona da girmiyor. Yani bilmiyorum, biraz şey hazır hissetmek gerekiyor herhalde bu kitapları okuyabilmek için ya da orada yazan şeyi kabul edebilecek bir seviyeye gelmeniz gerekiyor. Yani birkaç defa okudukça aynı kitabı veya kitaplarına bir baktıktan sonra tekrar bir dönüp bakmanızı tavsiye ederim Halil Cibran okuyacaksanız. Biraz yorucu, biraz şey böyle zihin boşluğunu yaratmanız gerekiyor kendine. Şu an kitap okuyorum ve burada bakalım ne anlatıyor falan diye. Sizin kendi yorumunuzu çok fazla katabileceğiniz metinleri var içerisinde. O yüzden okurken en çok zorlandığım yazar diyebilirim. elli altmış sayfalık mesela şu kitaplar. Oku oku bitmiyor yani. İki sayfayı bitirene kadar canım sıkılıyor. Şöyle Ermiş vardı bende. Daha önce göstermiştim zaten. O yüzden hızlı geçeceğim. Gezgin var. Deli var. Sonra ben başka bir gün aynı kitabı almadığımı zannedip bir tane daha Deli aldım. Tam şey değil mi böyle? Cuk oturmuş değil mi? Hani onu da unuttum, bunu da aldım falan. Ermiş'in Bahçesi var. Rüzgar Gülü var. Kum ve Köpük var. Bunlar bende zaten önceden olanlar. Bir de Tebessüm ve Gözyaşı aldım. Kitap alışverişi videosu da bu kadardı. Bir de bu da reklam değil ama en sevdiğim canım ciğerim Gıpta'nın bu Paper Master defterlerinden aldım. İnanılmaz seviyorum Gıpta markasını. Ee, gideceğim yazacağım en son işbirliği için. Keşke bana sponsor olsanız. Ben her gün size uzun video da çekerim, kısa video da çekerim. Ya her gün çekmem, söz vermeyeyim. Ee, ama çektiğim videolar izlenebilir yani. Güzel olur bence. Her yıl düzenli olarak Gıpta'nın ajandalarını aramaktan çok yoruldum mesela. Aralık başı gibi bana birkaç tane Gıpta ajandası gönderseniz mutluluktan havalara uçarım. Üstüne de bir de video çekeceğim. Daha ne istiyorsunuz? altmış yapraklık iki tane defter var burada. Bir tanesi kareli, bir tanesi çizgili. Amacını anlatacağım size. Şu kareli, Allah'ım dümdüz ve içinden yaprak kopartılabiliyor. Şurada yerleri var.
İçi çok güzel. Hani size gösteriyorum ya şu sarı yapraklı ajandaları. Bildiğiniz bunlardan. Buna kitaplardaki alıntılardan ve kullanabileceğim yerlerden bazı yerleri yazacağım. Bu işte diyelim ki burada işaretledim. O işaretlediğim yerlerin yazı kısmı olacak ve ileride kullanabilmek için bayağı iş görüyor. Bunun dışında da okuduğum kitaplarla yani bir sayfalık, iki sayfalık buradan ne anladım, ne hissettirdi bana ve tekrar dönüp okuyacak olsam nereleri okumazdım, nereleri değiştirirdim falan diye böyle yorumlar yazıyorum genelde defterlere. Buna da onu yazmayı düşünüyorum. Bu da şöyle içini göstereceğim. İşte bu ikisini de bu yüzden almış oldum. Bir tanesi yeşil ve mavi, bir tanesi mavi ve yeşil falan böyle. Bu da sondu. Başka bir şey kaldı mı? Bir şey kalmadı. İşte bunları gösterdim, bunları gösterdim. Tamam. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kadraj hep böyle eğik miydi yoksa şimdi mi böyle oldu bundan emin değilim. Ama öyle izlediyseniz yapacak hiçbir şey yok.